Çekiç ve Gül Behzat Ç'nin yeni sezonu yayınlandı. Savcı Esra'yı yeniden izlemeye başladık. Aslında ben ilk duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Ama gördükten sonra bu heyecanım tamamen yerle bir oldu. Çünkü neden? Biz Behzat Ç'nin kitaplarını okuyan, ilk üç sezonu zamanında izleyen bir nesil olarak yetmiş sekizinci bölümdeki o sahnelere tutunmuştuk. Yani Behzat'ın yaşadığı o tüm duygusal çöküşlerin sonucunu izlemiştik. Ve bu da bizi diziye bağlamıştı. Çünkü tutunacak bir dal arıyorduk. Sadece bir odanın içinde geçtiği bir bölümü büyük bir hayranlıkla izlemiştik. Bizim Behzat Ç'yi sevmemizin nedeni ikili arasındaki o aşk, ilkeli duruşlar, ekibin samimiyetiydi. Ama şimdi dönüp baktığımızda Akbaba'yı bir örgütün üyesi olarak görüyoruz. Savcı Esra yurt dışına kaçırılmış ve oradan Milli Asayiş Teşkilatı gibi bir isimle geri gelen bir karakter olarak görüyoruz. Milli Asayiş Teşkilatı. Böyle şeyler izlemek isteseydik gider Teşkilat dizisini izlerdik. Burada cinayetlerden çok derin devlet hikayelerine odaklanıyoruz. Yani cinayetleri çözen bir polisiye hikayesinden devşirme bir Kurtlar Vadisi hikayesi izliyoruz. Diziyi sevdiğim kısımlar elbette çok fazla var ama beni en çok rahatsız eden kısımlar şunlar. Dizide ekip ruhu kalmamış. Amerika'nın oyunları senaryoları ve ben iyi bir adam olmadım ama kimsenin de adamı olmadım diyen Behzat'ın abisinin kara para aklama davası yüzünden polislerden torpil istemesi. Bunlar bizim okuduğumuz ya da izlediğimiz Behzat Ç değil. Hayat neden güzel? Çünkü sonunda ölüm var. Yani her hikayenin, her güzel şeyin bir sonu var. Belki de bazı şeylerin sonu olmalıydı ve son olduğu yerde kalmalıydı.